Evet evet hurda. <laughs> Bu çok komik, çok komik, çok komik. <laughs> Susun. Evet çocuklar, ilk yoklama alalım. Bakalım kimler burada kimler yok. Ona göre derse başlayacağım. İstediğim konuyu işleyeceğim. Hocam Türkiye burada yok. Hocam Amerika'da yok. Hocam Rusya yok. E, evet çocuklar, tamam o zaman ben derse başlıyorum. Belki geç kalmışlardır. E, ilk, evet dediği gibi ilk konumuz ülkelerinin ekonomileri. İlk konumuz ülkelerin ekonomilerinden başlıyoruz. Çın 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 çın. Zil çaldı, çıkalım. Yavaş çocuklar, ne ara çıktınız? Bir yerinizi kıracaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye'ye ne olmuş öyle geliyor üzerimize doğru. Abi bu Türkiye üzerimize geliyor. Ne yapacağız? Aa! Türkiye sana ne oldu? Ben Azerbaycan. Ben de Emin üç yüz seksen yedi. Bizi hatırlamadın mı Türkiye? Ne olmuş sana? Bana bir şey olmadı. Ben eskisinden daha da iyiyim. Ben artık Türkiye değilim. Türkiye ekseyim. Şimdi sizden toprak alıp Osmanlı ekse kuracağım. Ha ha ha. Kaçemin Türkiye kontrolden çıkmış. Türkiye kardeşim ne ol ne oldu sana? Tık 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 gelin buraya. Yeter be. Yakalayayım üç yüz seksen yedi. Yakaladım onu. Al bakalım. Ha, ne yapıyorsunuz? Hayır. Ah. Ah, gelin buraya. Ah. Tam da şu an Türkiye yerde yatıyor. O kalkmadan bir şey yapmalıyız. Türkiye bu iksiri iç, içtiği gibi kısa bir süreliğine bayılacak. Bu da bize onu taşımamız için avantaj sağlayacak. Bayıldı. Gel taşıyalım Emin, tut şuradan. Türkiye'de ne ağrımış ya. Huh. Ama beni yenemezsiniz. Ben U S A Ekse. Ha ha. Aa, bu da ne? Sonunda onları durdurabildik. Ama birini unuttunuz. Ha ha ha. Ben de geleceğim. Görüş, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bir dahaki bölüm için like, yoksa Türkiye Ekse'yi yanınızda bulursunuz. Şaka amaçlıdır.